Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. K P S S iki bin yirmi dört öncesi mini denemeler çözmeye devam ediyoruz. Sınava en yakın gelebilecek tarzdaki soruları birlikte çözüyoruz. Bu soruların her biri çok önemli, çok kıymetli. Tek bir hatırlatmam olacak. Lütfen süre tutarak çözün bunları, ardından çözümleri izleyin. Süremiz on beş dakika. ÖSYM ne veriyorsa biz de onu vereceğiz. on beş dakikayı tutacaksın, bitireceksin. Ardından açıp çözümleri izleyeceksin. Hazırsan haydi gelsin Osmanlı tokatı dedim ve geldi bile. Mini deneme üç birinci soruyla başlıyorum. Şimdi sınavda ilk sorunuz diyelim ki böyle bir soru oldu. Ne yapmak gerekir? Hemen bakalım birlikte. Birinci soruda ne demiş bize? A B C asal sayılar olmak üzere A küçük B küçük C o da küçük on üç olduğuna göre A B C çarpımı kaç farklı değer alır? Arkadaşlar burada tek tek bulmaya çalışsanız bu soruda beş dakika harcarsınız. Ancak ÖSYM böyle sorularda bunu mu ister? Hayır, sadece şunu yap ister. Bak şimdi on üçten küçük asal sayılardan mı bahsediyor? Yazıyorum. iki var. Başka üç var. beş var. yedi var. dokuz yok. Yok o. on bir var. Başka yok. Peki kaç tane arkadaşlar? beş tane elemanım var. Ben bu beş tane elemandan ne yapacağım? A küçük B küçük C olacak şekilde üç tane eleman seçeceğim arkadaşlar. Aslında bir kombinasyon sorusu. Dolayısıyla diyorum ki beşin üçlü kombinasyonu kadar seçim yapabilirim. beş, dört, üç bölü üç, iki, bir. E, burada bakın üçler birbirini götürdü. beş çarpı dört yirmi, yirmi bölü ikiden on çıkar. Bu kadar. E hocam diyeceksiniz ki ama burada A küçük B küçük C demiş. Onu niye söylemiş? Yani beş sayıdan üçünü seçim demiş. Arkadaşlar sonuçta üç tanesini herhangi bir şekilde seçtiğinizi düşünün. Diyelim ki iki, üç ve yedi. Ne olur? Bu seçtiklerinin her biri farklı olduğunda e, biri küçük, biri büyük, biri orta olacaktır. Yani en küçüğü iki, sonra üç, sonra yedi gibi. Yani dolayısıyla burada seçimi yaptıktan sonra sıralama zaten formaliteye düşmüş oluyor. Cevabım C seçeneği. Süre harcamaya yönelik sorular çıkar ama lütfen daha basit yaklaşalım sorular. Birinci soru buydu. Geldim ikinci beklediğim soruya. Mutlaka bir tane rasyonel sayı çıkacak. Bu rasyonel sayı negatif üssü sorgulayan bir şekilde çıkabiliyor. Ya normal sıradan bir rasyonel sayı payda eşitleyip geçiyorsun veya negatif üssü kullandığı rasyonel sayı sorusu olabiliyor arkadaşlar. Hemen başlayalım. bir artı iki üzeri eksi bir ne demekti? Ters çevir.
bir bölü iki artı bir bölü beş. Üzeri hep bir olduğu için yazmama gerek yok. Bölü bir bölü üç artı bir bölü dört artı bir bölü altı. Artık yapmam gereken şey nedir arkadaşlar burada? Evet, payda eşitlemek. Şurada bakın direkt iki, üç bölü iki yazabilirsin buraya. Ne olur? üç bölü iki artı bir bölü beş. E burada da payda eşitleyelim. iki ile beşte ne olur? on beş artı iki bölü beş, iki, onda eşitlemiş oldum arkadaşlar. Bölü aşağı geldim. Bakın üç, dört ve altı. Direkt üçünü tek seferde on ikide eşitleyip kurtulalım. dört, üç, iki. Ne oldu? dört artı üç artı iki bölü paydayı eşitlediniz. Kaçta? on ikide. Şimdi yukarısı ne oldu arkadaşlar? on yedi bölü aşağısı on. Altta ne var? on iki var. Bakın ters çevirip çarpacaktık ya bunu. on iki, dört, yedi, dokuzda yukarısı oldu. Yani şurası dokuz bölü on iki. Burası on yedi bölü on. Ters çevirip çarpıyorum. Şimdi ne yapacaktım? Azıcık basitleştir, e, sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Çok da fazla yapmıyorduk hatırlayın. Şu on iki ile dokuzu üçe böldüm. dört, üçe böldüm üç. Böylelikle bakın dört, on yedi, altmış sekiz bölü otuz. Yani uz-, çok fazla sadeleştirme iyi bir şey değildir demiştim. Bir tane yaptınız zaten on yedi ile dördü rahat bir şekilde, üç ile onu da rahat bir şekilde çarpıyorsun. Bu şekilde ikisini sadeleştirmek daha kolay. altmış sekiz, otuz. Bir taraftan da şıklara gözün kayarsa zaten sadeleştirdiğinde ikiye böl, ikiye böl. Ne olur? otuz dört bölü on beş olduğunu hop diye görür, işaretler artı bir neti de buradan kaparsın. Dediğim gibi burada niye ilk soruyu bir tık daha zor soru olarak koydum? Çünkü sınavınızda da ilk sorunuz zor gelebilir. Sakın ola beş dakikanızı buraya harcamaya çalışmayın. Size on beş dakika süre verdik. Değil mi? on beş dakika süre içerisinde sen beş dakikayı buraya harcarsan geri kalan soruların bir kısmına bakamazsın. Bu da yapabileceğin netten daha aşağı bir net yapmanı sağlar. Ola ki bu soruda takıldınız. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Sileceksin bütün yaptığın işlemleri. Ondan sonra şöyle bir soru işareti koyar, geçersin dönmek üzere, tamam mı? Tüm soruları bitirdikten sonra dönersin. Yani biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Turlama tekniği diyorduk. Aman dikkat edin. Turlama tekniğini uygulamayı unutmayın. Turlama tekniği sizi rahatlatır arkadaşlar. Hem süreyi daha iyi kullanırsınız hem de özgüveniniz artar. Nasıl olsa ben bu soruya döneceğim ve yapacağım. Bu soruyu yapacak bilgi bende var. Çünkü ben iyi çalıştım. Çoğu soru tipini çözdüm diyeceksiniz. Haydi bakalım. İkinci soruyu da hallettik ve geldik her sene çıkan bir eşitsizlik sorusu. Basit eşitsizlik sorusu. Birlikte bakalım.
Hangileri daima doğrudur diye sormuş. Şimdi birinciye bakıyorsun, A artı B büyük sıfır. Sadece işaret inceleyelim. A negatif mi? Evet. B eksi birden büyük. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Ya negatif olursa ne olacak? Her ikisi de negatif olursa sıfırdan büyük olur mu? Olmaz. Bir kere biri at. Geldim ikinci öncüle. İkinci öncülde B eksi iki A büyük sıfır. Şimdi arkadaşlar burada bakıyorum eksi bir küçük B. Bu bir dursun. Burada istenen ifade eksi iki A. Eksi iki A'ya benzetmem mi lazım burayı? Evet. Gelin benzetelim. Eksi iki ile çarptığımda ne olur? Artı dört olur. Dikkat, eşitsizlik yön değişir. Çünkü negatif bir sayıyla çarpıyordum burayı arkadaşlar. Burası da artı iki. Burada bize uygun şekilde bunu yazalım. Nedir? iki küçüktür. iki küçüktür. Eksi iki a o da küçüktür arkadaşlar dört. Şimdi burada şunu yapalım. B ve eksi iki a'yı biz toplamıyor muyuz taraf tarafa? Evet. O zaman gelin toplayalım. Eksi bir ve iki. bir küçüktür. B eksi iki a. Yani B eksi iki a bakın birden büyük oldu. E, birden büyükse zaten sıfırdan da büyüktür kesinlikle dersin taraf tarafa topladığında. Aha da ikiyi aldım. Geldim üçe. ikiyi aldım, üçe geldim. A eksi iki b küçük sıfır. Aynı mantığı yürütelim burada. A eksi iki ile eksi bir arasında. Bu sefer eksi iki b yapacağım. Eksi iki b yaptığımda ne olur? Artı iki büyüktür eksi iki b olur. O halde ben bunu eksi iki b küçüktür eksi iki b küçüktür artı iki şeklinde yazabilirim. Yani bu dursun böyle. Bunu da eksi iki b küçüktür iki şeklinde yazabilirim. Bunu yapıp taraf tarafa topladığımda a eksi iki b burası nedir? Küçüktür bir geliyor. Gördün mü? A eksi iki b küçüktür bir. Peki diğer kısma bakmama gerek yok. Çünkü bu bölüm benim için önemli. Birden küçük ise sıfırdan küçük olduğunun garantisi var mı? Yok. Belki e, sıfırla bir arasında pozitif bir değerdir. Yani belki bir bölü ikidir. Belki bir bölü üçtür. Dolayısıyla bu da kesin değildir diyeceğiz. O zaman cevabımız yalnız iki olur, B seçeneği. Burada ikinci bir yol da değer verme yoludur. Ancak unutmayın ki daima sorularında değer vermek sizin kesin sonuca götürmez. Bunlarda eşitsizlikle işlem yaparsak daha net sonuçlara varabiliriz. Kaldı ki burada e, birer katsayıyla çarpma durumu ve taraf tarafa toplama durumu var. Bunu e, görebilirsiniz arkadaşlar dedik ve Bursa seçeneğini işaretledik. Geldik Bir permütasyon sorusu. Rakamları farklı, rakamlarının yarısı çift, yarısı da tek olan pozitif sayılara dengeli sayılar denir. dört basamaklı kaç tane dengeli sayı vardır? Yani bana diyor ki iki tek, iki çift sayı seç. E kaç tane farklı durum bulursun? Arkadaşlar dört basamaklı değil mi? Peki iki tane teki ben kaç tane tek içinden seçeceğim? bir, üç, beş, yedi, dokuzun içerisinden. Haliyle beşin ikili seçimi. Yine çiftlere baktığımda iki, dört, tabi sıfırı da alalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Burada da beşin ikilisi kadar seçim var. Çarptığımda ne olur bunları? yüz olur. Bakayım on. Evet, on çarpı on yüz. Ancak bir de ne var arkadaşlar? Çarpı diyoruz. Bu dört sayı diyelim ki seçtim. Evet, bunları kullanacağım. Diyelim ki biri, üçü, ikiyi, dördü. Ama bunların da kendi içinde yer değişmesi yok mu? Yani tekin çiftin nerede olduğu belli mi net? Hayır. O zaman ne yapıyorum? Çarpı dört faktöriyel. Bu ne? Rakamların yer değiştirmesi. dört faktöriyel de yirmi dört olduğundan buradan iki bin dört yüz gibi bir sonuç bulacaksın. Ama ben biliyorum ki çoğunuzun aklında hocam peki ya sıfır başa gelirse diye bir ihtimal var değil mi? İşte iki bin dört yüzden sıfırın başa geldiği durumları çıkaracaksın. Bunun için tek tek e, yapmana gerek yok. Şunu yapabilirsin. Bu iki bin dört yüzün, bu iki bin dört yüzün arkadaşlar sıfırın başında olduğu kaç tane sayı var diye bulmak için şunu yapman yeterli. Kaç rakamım var? on. Her birinin başa geldiği iki yüz kırk mıdır? Her birinin başa geldiği, tamam mı? Yani örneğin birin başa geldiği iki yüz kırk durum var. ikinin başa geldiği iki yüz kırk durum var. üçün başa geldiği iki yüz kırk durum var. O zaman sıfırın başa geldiği iki yüz kırk durum var. Bunu ne yapacaksın? Buradan çıkaracaksın. iki bin dört yüz, iki yüz kırk, iki bin yüz altmış yapar. Bu da D seçeneği olur. Güzel bir soru. Geldik arkadaşlar işte üslü sayı görünümlü bir köklü sayı. Çünkü biz ne yapabiliyorduk? Bunları birbirine çevirebiliyorduk arkadaşlar. Şimdi iki buçuk aynı zamanda da ondalıklı ifadeleri sormuş. beş bölü iki demektir bu. Üssü üç buçuk yedi bölü iki çarpı üç buçuk yedi bölü iki demektir. Üssü beş bölü iki. Arkadaşlar bakıyorum şıklar hep köklü. Zaten hangisiyle çarpılırsa bir rasyonel sayı elde edilir diye sormuş. Ben bunları köklüye çevireyim. Nasıl? beş bölü iki üzeri yedi bölü iki. Bu şekilde yapıyorduk değil mi? Tersten düşün. Bu ifadeyi üstüye nasıl çeviriyordum? Buradaki sayıyı yazdım. beş bölü iki. Üssü yedi bölü dışarıdaki değil mi? Hatırladık mı? Evet. Peki çarpı yedi bölü iki üssü beş bölü iki. Tamam, hatırlayalım. A, B, C diyelim. Bunu nasıl üssüye çeviriyordum? A üssü B bölü C şeklinde. Yazdım bölü C. Şimdi buna devam edelim arkadaşlar işlemimize. Bunu daha net görebilmeniz için beş üzeri yedi kök içinde, iki üzeri yedi kök içinde çarpı yedi üzeri beş kök içinde, iki üzeri beş kök içinde. Şimdi sen bu ifadeyi dışarı çıkartmaya çalışsan şey yapmaz mısın? beş üzeri altıya beş, yedi üzeri altıya yedi. Niye böyle yapıyorum? Üssü çift yapıyorum ki yarısını dışarı çıkartabiliyordum. Hatırladık mı? Yine şurayı iki üzeri altıya iki, iki üzeri dörde iki. Bak şimdi beş üzeri altı dışarı beş üzeri üç diye çıkmaz mı? Yarısını alıyorduk ya, hatırladın mı? Yani şunun yarısı altı bölü iki. Ama kök beş içeride kaldı. Çarpı yine yedi üzeri üç çıktı. yedi içeride. Yine iki üzeri üç, iki içeride. Yine dört yarısı iki üzeri iki ve iki içeride. Şimdi buna dikkat. Buna dikkat. Arkadaşlar bu kök iki ile bu kök ikiyi çarptığında iki yapar. Yani aşağıda tüm ifadeler rasyonel. Değil mi? Rasyonel. Yukarıda bu da rasyonel, bu da rasyonel. Ama rasyonel olmayan, yani kök içinde kalan ne var? Kök beş ve kök yedi var. O zaman benim bunları yok edebilmem için bunların eşleniğiyle çarpmam, yani kök otuz beş ile çarpmam gerekir bu ifadeyi diyoruz ve çok da güzel bir sorudur. Cevabım C seçeneği. Geldik bir fonksiyon sorusu. G üzeri eksi bir on eşittir beş. F, F de var dışında. Olduğuna göre A kaçtır? Bir kere benim G üzeri eksi bire ulaşmam lazım. Bunun için bir iç bir dış yapıyordum değil mi? Yani G eksi biri bulabilmem için dışarıdakini içeri atıyordum. İçeridekini dışarı atıyordum. Peki içinin on mu olmasını istiyorum? Burayı on yapan değer arkadaşlar iki değil midir? O zaman demek ki bunun sonucu ikiymiş. Yani burası ikiymiş. Şimdi bizden f ikinin beş olduğunu söyledi. f iki beş ise getir şurada koy yerine. F iki eşittir iki a eksi bir, bu da beş. iki a eksi biri karşıya attım. altı. A buradan ne geldi? üç. Bursa.
Ve geldik sıradaki soruya. Arkadaşlar m küp artı n küp, bunu soruyor ÖSYM, yani a küp artı b küp açılımı. Nasıl açıyordum? M artı n kendisini yazıyordum. Sonra m kare eksi mn artı n kare. Açılımda bir tane eksi oluyordu, unutma. Peki eşittir. iki parantezine alsam burayı mn eksi bir. Şimdi dikkat. M kare artı n kare yerine bir yazabilirsin demiş. O zaman m artı n bir eksi mn iki mn eksi bir. Arkadaşlar mn eksi bir ile bir eksi mn birbirinin tersi olduğu için, negatiflisi olduğu için sadeleştirimde ne yaparım? Eksi bir yazarım değil mi? O zaman solda sadece m artı n kaldı. iki ile eksi biri çarptım. Eksi ikiyi de buldum ve işaretleyip geçtim. A küp artı B küp açılımını unutma. Tamam mı? Burada gösterdik zaten. Geldik bir sadeleştirme sorusuna. Arkadaşlar bu sadeleşme sorusunu iki farklı yolla çözebilirsin. Ya normal bunları açarsın, sadeleştirirsin veya değer verebilirsin. Biz önce normal açıp sadeleştirelim. Evet, bir bölü x üzeri a çarpı x üzeri eksi bir. Yani bir bölü x diyelim biz buna. bir bölü x, tamam mı? Bunu bölü e, diyor. X parantezine alalım yukarıyı. X kare yapabilmem için x lazım. Eksi x yapmam için eksi bir lazım. Geldim buraya x üzeri a parantezinde x kare lazım. Eksi kendisi bir. Şimdi bunu ters çevir, yukarı at. bir bölü x'i x olarak çıkacak. Bölü x üzeri a çarpı diyorum. Bölmeyi çarpmaya dönüştürüyorum. Ve ters çeviriyorum. İkinci ifade yani komple. X'e x eksi bir. Buradan görüyorsunuz, sadeleştirmeye bak. X üzeri a'lar gitti. X'ler gitti. Sadece x kare eksi bir ve x eksi bir kaldı. E şimdi x kare eksi bir de neydi? iki kare farkından. iki kare farkı. X eksi bire x artı bir. E bölü x eksi bir. Al sana x eksi birler birbirini götürdü. Ne kaldı? X artı bir kaldı. Diyelim ki hocam ben bunları tam yapamıyorum, hakim değilim. Ee, bazen sıkıntı yaşıyorum diyenler için de değer verebiliriz. Değer verirken küçük değerler ver, şıklar çelişmesin. Küçük değerler ver ve şıklar çelişmesin.
Şimdi burada şöyle yapalım. Ben bir kere A'ya bir veresim var. Niye? Üssü bakın şurayı sıfır yapmak isterim. Yani üssü bir olsun diye. Tamam mı? A'ya bir. X'e de hadi iki verelim. Bunu yaptığımda bu şık eksi iki olur. Şunlara göre. Burası dört olur. Burası iki olur. Burası bir olur. iki eksi birden. Burası da üç olur. Hepsi farklı. Bulacağım, yapıştıracağım. Şimdi arkadaşlar bir bakın bölü x üzeri a eksi bir. A yerine bir koyuyorum. bir eksi bir sıfır. O zaman bir oluyor orası. Bölü tamam mı? Şurası sıfır ya üstü. Geldim x kare diyor. ikinin karesi. X'e iki vermiştim. Eksi iki bölü x üzeri a artı iki. A'ya bir, x'e iki verdin. iki üzeri üç oldu. Eksi x'e iki, a'ya bir. Tamam. Eşittir. bir çarpı e, bölü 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 arkadaşlar şu hatta bir bölü bir yazalım. dört eksi ikiden iki bölü sekiz eksi ikiden altı. E şimdi birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Ne oldu? üç çıktı. E üç hangi seçenekte? E seçeneğinde aynı şekilde bulundu. Bu da bizim kısa yolumuzdur. Ola ki gelirse sadeleşmiş biçimi yani iki yılda bir falan çıkıyor karşımıza. Ona göre iki yolda kullanabilirsin. İlk yol olmazsa ikinci yol. Geldim. A ve B gerçel sayıları için bu ifadeyi vermiş. A hangisi olabilir? Süper. Yine zaman harcama sorusu. Ama görürsen şak diye yapacağım bir soru. Şimdi burada şu dikkatimi çeksin. A eksi B var. Burada da sanki buna benzer bir şey var ama mesela A'nın önünü pozitif burada. Orada negatif. O zaman şurayı eksi parantezine alsam A eksi B olmaz mı arkadaşlar? Böyle yapamaz mıyız? Ha. Bitti soru. Bak bunu gördüysen bitti. ÖSYM bazı böyle küçük şeyleri görmeni istiyor. Gördün mü bitiriyorsun. Şimdi peki e, mutlak A iki eksi A eksi B çıktı. İkinci bilgim A eksi B'nin yedi olduğu. Arkadaşlar A eksi B ya yedidir mutlak içinde olduğu için ya da eksi yedidir. Bunları deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğim? yedi olur mu acaba? Sen bunu yedi yazsan burası eksi beş olur. Ya bir kere mutlak nasıl eksi beş çıksın? Çıkamaz. Gitti bitti. Çelişki oldu ya, iş bitti. O zaman neymiş? Neymiş? A eksi B yerine eksi yedi yazıyormuşum. Demek ki mutlak A iki eksi A eksi B yani eksi yedi. O zaman mutlak A dokuz oldu mu? Mutlak A dokuz ise A ne olur? Ya dokuzdur ya da eksi dokuzdur. Şıklarda da zaten bundan dolayı hangisi olabilir demiş. Eksi dokuz yok, dokuz var, olur. Süper bir soru. Tamam. Böyle mutlak değerde özellikle birbirini yerine yazmada öbür türlü e, uzun uzun ayırsan çok daha uzun ve karmaşık ve çözümden de seni uzaklaştırabilecek bir durum olur. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Son sorumuz. Kübra ve Naime'nin şimdiki yaşlarının Toplamının farkına oranı ikidir diyor. Hmm. Kübra'ya K, Naime'ye de N diyelim arkadaşlar. Toplamının farkına oranı iki. İçler dışlar yapalım. iki K eksi iki N, K artı N. Attım üç N, attım K. Yani K üç N'ye eşitmiş arkadaşlar. Tamam. Kübra yerine üç N yazacağız. Naime de N olacak. Şimdi ne söylüyor? Bakalım. Naime Kübra'nın şimdiki yaşına geldiğinde. Bu şimdiki yaş. Arkadaşlar yani üç N olduğunda diyor değil mi? Ne kadar yıl geçmiştir buradan? iki N yıl geçti, doğru mu? E, Kübra'da durur mu? E, o da iki N büyüyecek tabii ki. Haliyle o da beş N olacak. Ve diyor ki yaşları toplamı o zaman on altı olacağına göre. sekiz N on altı. N burada nedir? iki. Ve Kübra ile Naime'nin yaşları farkını soruyor bana. E ikiyi getir koy. Kübra altıymış. E bu da ikiymiş. Farkı istiyordu. altı eksi iki ne olur? dört olur cevabım B seçeneği. Böylelikle birbirinden değerli on tane soru daha çözdük. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kronometreyi unutma. Kaç net yaptın? Onları da yaz. Merak ettim. Görüşürüz. Bye.